Ünlü şarkıcı ve sunucu Songül Karlı son paylaşımıyla yine sosyal medyanın gündemine bomba gibi düştü. Her yaptığı olay olan Karlı bu kez kıvrımlarını ön plana çıkaran zarif elbisesiyle poz verdi. Ancak bu poz sadece hayranlarının değil, magazin dünyasının da diline düştü. Çünkü takipçileri ikiye bölündü. Kimileri Karlı'nın gençleşmiş, fit ve zarif görünümünü överken, kimileri artık tanınmaz hale geldi, doğallığını kaybetti, yorumları yaptı. Özellikle kalça bölgesindeki belirgin fark, Songül Karlı kalça estetiği mi yaptırdı tartışmalarını alevlendirdi. Magazin sayfaları ve sosyal medya bu konuyla çalkalanırken, ünlü sanatçı sonunda sessizliğini bozdu. Karlı estetik söylentilerini kesin bir dille yalanladı ve gerçeği kendi ağzından anlattı. Yaptırdığım her şeyi zaten açık açık söylüyorum. Ama bu kez durum farklı. Yanlış yere yapılan bir iğne yüzünden o bölge enfeksiyon kaptı diyerek iddialara son noktayı koydu. Hatta esprili bir dille "Öyle bir imkanım olsa küçültürüm, büyütmem" diyerek dedikodulara yanıt verdi. Bu açıklamanın ardından sosyal medyada yeni bir tartışma başladı. Bazı kullanıcılar Karlı'ya destek mesajları göndererek "Kadıncağız hastalık yaşamış, hala estetik diyorsunuz" yorumları yaptı. Bazıları ise hala ikna olmadı ve "Yok artık bu kadar değişim enfeksiyonla olmaz" gibi yorumlarla konuyu daha da alevlendirdi. Karlı'nın açıklamasına destek veren isimler arasında oyuncu ve şarkıcı Uğur Aslan da vardı. Aslan, "Biz şahidiz" diyerek Songül Karlı'nın sözlerini doğruladı. Bu destek ünlü ismin moralini biraz olsun yerine getirdi. Aslında Songül Karlı son dönemde fiziksel değişimiyle sık sık gündeme geliyor. Kimi onun yeniden doğduğunu düşünüyor, kimi ise eski Songül'ü özledik diyor. Fakat bir gerçek var ki Karlı her defasında gündeme damgasını vurmayı başarıyor. Kendine özgü tarzı, cesur paylaşımları ve dobra açıklamalarıyla ne derse desin, magazin dünyasının en çok konuşulan isimlerinden biri olmaya devam ediyor. Kısacası Songül Karlı yine yaptı yapacağını. Bir pozla tüm dikkatleri üzerine çekti. Bir açıklamayla sosyal medyayı karıştırdı. Belki de tam da bu yüzden yıllardır hem sevenlerinin hem de magazin dünyasının radarından asla düşmüyor.